Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlere Smeg'in kutu açılımını yapacağım. Smeg kahve, filtre kahve makinesi. Bunu ben kızımın çeyizine aldım. Kendisi Smeg istiyordu. Görselinden dolayı böyle vintage bir görüntüsü var diye. Yalnız burada şu anda fiyatları gerçekten yüksek. Dolar arttığı için fiyatlar bayağı bir uçuk durumda şu anda. Ama siz bunu yurt dışından eğer getirtirseniz yarı fiyatını alabiliyorsunuz. Yani buranın fiyatı diyelim ki şu anda 6000 küsür lira galiba. 3000 küsürü alabiliyorsunuz. Sadece işte hani belki giriş çıkışta bir vergisi olabiliyor. Onun haricinde başka bir şey yok. Evet, şimdi kutumuzu açalım isterseniz hep beraber. Şimdi şöyle mavi olduğuna bakmayın. Biz beyazını tercih ettik. Kızım beyaz istediği için. Şöyle bunun dış normalde şey kutusu vardı. Onu ben çıkarttım. Görüntü olarak bu şekilde. Şöyle içine kullanma kılavuzu çıkıyor. Şimdi şöyle göstereyim size. Şöyle çıkartacağız. İçinden. Şöyle içinden bir kaşığı çıktı. Ölçü kaşığı kahve için. Bir tane daha böyle kullanma kılavuzu bir kitapçığı var. Çıktı. Kutusunu şöyle kaldırıyorum. Şöyle yapalım diklemesine. Bilmem görebiliyor musunuz? Şimdi şöyle ben açayım size. Şöyle kutusunu şöyle çıkarttım. Evet. Şöyle poşetlemişler. Şöyle kahve haznemiz var. Şöyle açayım size göstereyim. Şöyle şurası parlak gri. Şöyle şu şekilde. Şurada da kahve ayarı gözüküyor. Şöyle kenarlarında var. Şunu şöyle kenara koydum.
Bayağı da zor açıyorum. <laughs> Bu şekillerinden zor çıkarttım. Ben şöyle koyalım. Şöyle içinde de şöyle bir kağıt koymuşlar. Şöyle yakından göstereyim size. Şöyle şurası metal kısmı. Bu sıcak tutma özelliği var. 40-50 dakika kadar. Şöyle kapağını açayım size. Şimdi şöyle şurada metal bir kabı var. İsterseniz kağıt filtre kullanabilirsiniz. Eğer kağıt filtre kullanmak istemezseniz de bu metal filtreyi kullanabiliyorsunuz. Yani bunun içine kahvenizi koyuyorsunuz ve demlemeye alıyorsunuz. Ama eğer hani lezzet olarak sevmem istemem derseniz bunu çıkartıp direkt kağıt filtreyi koyup kağıt filtreye den de yine kahvenizi demleyebilirsiniz. Tercih meselesi tabii ki bu. Şimdi ben size ayrıntılarını anlatayım. Şimdi şöyle bir şunu yıkayabiliyoruz. Şöyle içinden çıkıyor. Bunu tekrar buraya temizlemek için tekrar koyuyoruz. Sonra bu filtremizi içine koyuyoruz. Bunun içine kahvemizi koyuyoruz. Burada önemli olan şurası su haznesinin geldiği yer. Şöyle göstereyim yine yakından ben size. Şöyle şuradan, şu kenardan suyu koyabiliyoruz. Biraz bunu şöyle şuradan su koyuyoruz. Ufak yapmışlar. Yani şöyle şuradan ve şuradan su koyabiliyoruz. 10 tane çıkartıyor size. 10 tane, 10 fincan kahve, filtre kahve bundan yapabiliyorsunuz. Bunda özellikli olarak 10 fincana 5 ölçü kahve koyuyoruz. Yani yarı ölçüde olacak kahvemizi yapmamız için. Bu püf noktası aslında. Yani diyelim bir fincana bir ölçek kahve koymuyoruz. Bir fincana yarım ölçek kahve şeklinde kullanacağız. Çünkü diğer türlü zaten şu 5 tane 5 ölçek kahve alıyor. Daha fazlasını almıyor. Daha fazlasını alırsa zaten taşar. O yüzden 5 ölçek kahve aldığı için de 10 fincan kahve çıkartıyor size. Bilginiz olsun. Şimdi şurada bir açma kapama tuşumuz var. Burada açma kapama tuşumuz. Burada bir çekirdek gösteriyor. Bu çekirdek eğer yoğun isterseniz üstüne basıyorsunuz, 2 çekirdek gösteriyor. Eğer hafif kahve istiyorsanız tek çekirdekle de işlemi yapıyor. Şurada saatimiz var. Bu saatimizi de şurada yanda, şurada bir tomurcu var. Şöyle göstereyim ben size. Alayım bir dakika. Şöyle göstereyim size. Şurada Nasıl oldu şimdi? Ha, şöyle. Şurada bir şöyle aşağı yukarı sağa sola şeklinde ayarı var. Pimi var. Buradan saatini ayarlıyoruz. Saatini ayarladıktan sonra kahvemizi yapmaya başlayabiliriz. Ama bu fişi çıkarttığınız zaman bu saat yine sıfırlanacak. O yüzden her fişi takıp çıkartmada saatinizi mutlaka ayarlamanız gerekiyor. Ya da sabit işte fiş takılı duracak. O şekilde. Şurada bir kahve şeyi gösteriyor, ölçüsü gösteriyor. Yani şunu gösteriyor aslında. Bunu gösteriyor. Bunda da şöyle bir özelliği var. Diyelim ki çok hızlı bir kahve istiyorsunuz. Çok hızlı olsun istiyorsunuz. 4 dakika gibi bir sürede size kahveyi hazır ediyor. Yani acil bir şeyiniz varsa ya da hemen hızlı tüketmek istiyorsanız burada buna bastığınız zaman 4 dakika gibi kısa bir sürede size kahveyi yapıp veriyor. Diyelim ki 6 fincan içeceksiniz, 5 fincan içeceksiniz. Hemen hızlıca yapıp size sunuyor. Ama buna bastığınız zaman bu altında sıcak tutma özelliği bunda devreye girmemiş oluyor. Yani sıcak tutma özelliği yok. Yani hani hızlı direkt yapıp içebilirsiniz. Ama eğer hani bu tuşa basmazsanız direkt hani yapma tuşunda yaptığınız zaman size zaten 40 ya da 50 dakika kadar sıcak tutma özelliği var. Sıcak tutuyor. Damlatma yapmıyor. Yani diyelim ki şu şekilde kahveyi yaparken kahve haznesini aldınız. Burada tekrardan bir damlatma yapmıyor. Otomatik kesiyor. Böyle bir özelliği var. Bir de şurada saati var. Diyelim ki siz işe gidiyorsunuz. Sabah her saat, diyelim ki sabah saat kaçta kalkıyorsunuz? 8'de kalkıyorsunuz diyelim. 8'de de kahveniz hazır olsun istiyorsunuz. Akşamdan işte suyunu koyacaksınız, kahvesini koyacaksınız ve şuradan saatini önce bu tuşa basıyorsunuz. Sonra da saatini ayarladıktan sonra size o saatte sabah saat 8'de kahvenizi hazır ediyor. Böyle bir özelliği de var. Bu özellik de gayet güzel. O yüzden gerçekten güzel bir ürün. Herkese almalarını tavsiye ediyorum. Ama yalnız tabii ki <laughs> fiyat olarak şu anda Türkiye'de dövizin yükselmesiyle fiyatları bayağı bir çıktı. Şimdi diyelim ki ben genelde Tchibo'dan kahve öğütüyorum. Öğütülmüş alıyorum. Çünkü öğütme şeyim yok. Öğütme cihazım yok. Kahveye aldığınız zaman orada soruyorlar filtre kahve, pardon, kağıt filtre kullanıyor musunuz yoksa kullanmıyor musunuz diye. Eğer kağıt filtre kullanıyorsanız aroması çok değişiyor çünkü. Kağıt filtre kullanıyorsanız diyorsunuz ki kağıt filtre kullanıyorum diyorsunuz. Ona göre bir çekim yapıyorlar orada.
Eğer kağıt filtre kullanmıyorsanız, yani böyle metal bir filtre kullanıyorsanız da diyorsunuz ki ben metal filtre kullanıyorum, kağıt filtre kullanmıyorum. Ona göre size oradan yine çekim yapıyorlar. Bu kahvenin aromasını gerçekten çok etkiliyor. Yani güzel bir kahve içmek istiyorsanız, eğer kağıt filtre kullanıyorsanız ona göre bir çekim yapıyorlar. Metal filtre kullanıyorsanız ona göre bir çekim yapıyorlar orada. Kahveyi ona göre çekiyorlar. Bu da sizin aklınızda olsun. Genelde hani kahve çektirdiğiniz zaman gerçi sorarlar ama ben dipnot olarak vermiş olayım. Unutmuştum bunu. <laughs> Şimdi aklıma gelince söylemek istedim. Ben tabii bunu Tchibo'dan çektiriyorum genel olarak. Tchibo'nun kahvelerini beğeniyorum. Güzel bir ürün. Görünüş olarak da aslında bayağı bir yer kaplıyor. Yani böyle güzel duruyor. Bu şekildeydi. Sizinle daha sonra inşallah kızımın evine götürdüğüm zaman orada size kahve yapıp ikram ederim. <laughs> Beraber kahve içeriz. Kahve yapmayı da size oradan gösteririm. Şimdi bu şekilde kutu açılımını yaptım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sizleri kucak dolusu öpüyorum. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.